SimülasyonTürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Fernbus Simulator'ın geliştiricisi T M L Studios'u bu hafta Fernbus Simulator için bir nokta beş güncellemesini yayınladı ve on beşinci geliştirici günlüğünü paylaştı. Bu geliştirici günlüğünde Fernbus Simulator ile ilgili açıklamalar yapıldı her zaman olduğu gibi. Bunun dışında daha sonra çıkacak olan otobüs simülasyonundan bahsedildi. Bu otobüs simülasyonun heyecan verici özelliği tanıtıldı. Şimdi bu özellik ne? Biliyorsunuz Fernbus Simulator geliştirilirken henüz çıkmamışken bir sonraki oyun duyurulmuştu. Çoğu özellik bir sonraki oyun için yapılıyordu. Mesela modlama araçları, otobüslerin modlanabilir olması, daha fazla özellik bir sonraki oyunda olacaktı. Bunları zaten videolarda hep sık sık söyledik. Şimdi multiplayer çok önemli bir kavram. E T S ikide zaten gördük çıktığında neler olduğunu. Fernbus Simulator multiplayer olmadan çıktı ve kötü bir çıkış yaptı. Buna rağmen şu an oyun geliştiriliyor ve düzelecek zamanla bir sonraki oyun çıkana kadar. T M L ekibi bir sonraki oyunda multiplayer olacağını söylemişti. Bunun planlandığını söylemişti. Ama Fernbus Simulator'a gelmeyeceğini de açıklamıştı. Şimdi bu bilgilerde bir sonraki oyunun ana özelliği ne üzerine olacağı belirtildi. Öncelikle bu oyun adı şu an bilinmiyor. Ben başlıkta multiplayer otobüs simülasyonu olarak kullandım. Çünkü böyle vurgulanıyor. Oyunun kapak fotoğrafı, teaser videosu, nerede geçeceği, otobüs modelleri gibi özellikler arkadaşlar bu ay içerisinde yayınlanacak. Şu an on altı Ekim çektiğimde bu videoyu tarih, yani bu ay sonuna kadar isim belirlenmiş olur, video paylaşılmış olur. Multiplayer. T M L ekibi bir sonraki oyunda tamamen multiplayer bir oyun yapmak istiyormuş. İnteraktif bir oyun dünyası yaratılacakmış. Özellikleri listelediler. Ben bunları şimdi sırayla anlatacağım. Yine otobüs simülasyonu multiplayer, yani çok oyunculu özelliğe sahip olacak. İnteraktif bir oyun dünyası yaratılacak. Oyuncular sanal şirket kurabilecek. Para kazanabilecek. Bunun bir sahibi olacak, yöneticisi olacak arkadaşlar. Çalışanlar olacak, şoförler olacak. Kontrol merkezi bulunacak. Burada oyun dünyasını yöneteceğiz. Zorluk seviyelerini belirleyeceğiz. Ve sürücüleri bulabileceğiz. Oyuncuların belli bir kalite sermayesi olacak arkadaşlar. Malum online bir oyun, online bir ekonomi demek. Yapay zeka sürücüleri çağrılabilecekmiş. Yani işçi alabileceğiz. Bunun dışında onlara otobüs alabileceğiz. Bunların kendi kendine kontrolleri sağlanacakmış. Yol haritaları olacak. Seferler planlanacak. Buna göre bir sistem oturtulacak. Otomatik bir program yapılacak. O otobüsler, o yapay zeka sürücüleri otomatik olarak o seferleri yapacaklar, gidip gelecekler. Her şey buraya kadar tamam. Entegre bir sesli iletişim sistemi olacakmış. Ee, sürücüler, şirket içindeki sürücüler kontrol merkezi ile iletişime geçebileceklermiş bu sistem sayesinde.
Belirli bir kapsama alanı içinde arkadaşlar sürücüler birbirleriyle sesli ve yazılı olarak iletişim kurabilecekler. Yani telsizler gibi öyle bir sistem planlamışlar. Kullanıcılar otobüslerde yürüyebilecekmiş, yolculuk yapabilecekmiş. Burası şimdi çok önemli. Fernbus Simulator'da biz ne yapıyoruz? Otobüse inebiliyoruz. Dünyayı dolaşabiliyoruz. Bir karakterimiz var sonuçta, onu yönetiyoruz. Kapılar açılabiliyor, oturabiliyorsunuz ön koltuğa. Şimdi yeni oyunda bunu biraz daha ilerletiyorlar. Tabii multiplayer olunca doğal olarak böyle şeyler de olunca biraz daha açık dünya bir oyun olmaya başlıyor. Tıpkı G T A Online'da olduğu gibi veya Farming Simulator'da olduğu gibi. Böyle bir durumda şimdi yapay zeka sürücüsüne biliyorsunuz bir otobüs verdik, şoför oldu o. Farklı bir oturuma geçtiğinizde gerçek bir insan, yani ben oynarken kendi oyunumda oturumda şoförken başka bir otobüsüme sanal şirketimden başka bir şoför gelebilir. O şoför direkt o yapay zekanın yerine geçiyor ve gerçek bir şoför oluyor. Böyle bir plan yapmışlar. Şimdi biraz e, karışmış olabilir de gayet basit aslında. Bütün özellikler herkesin istediği gibi. Kullanıcıların otobüste yürümesi, yani oyuncuların otobüste yürümesi demek yolculuk yapması demek. Bunu demişler. E biz biniyoruz şimdi, şoförle gidiyorum ben. Muavinim yok tabii şu an Fernbus Simulator'da ama muavin lazım. Yolcuları kontrol etmesi gerekiyor. Böyle bir sistem olunca doğal olarak muavin de olacak. Yani bir co-driver mantığı gelecek. Yardımcı sürücü mantığı olacak. E bunu planlamışlar. Muavin olacak yani. En önemli özellik o. E, muavin olacak e, bu oyunda. Öyle bir kavram olacak. Berlin'den Magdeburg'a giderken muavin alacaksınız sanal şirketten. Otobüste e, binmeden önce o yolcuları onaylayacak telefondan, akıllı telefondan. Bindirecek yolcuları ve içeride dolaşabilecek giderken. Zaten Fernbus Simulator'da bile arkadaşlar biz kalktık mesela şoförden, şoför koltuğundan otobüs giderken e, dolaşabiliyorsunuz otobüsün içerisinde ama o koltukta oturamıyorsunuz. Bu özellik tabii ki de sağlanabilir. Sonuçta onlar yapıyor. Böyle bir sistem var. E, bu otobüste oyuncular birbirleriyle arkadaşlar sesli iletişim kurabilecekler. Yani tıpkı gerçek otobüslerde olduğu gibi. Şimdi otobüsler var, şoförler var, biz varız, hani şirketimiz var, bir tane sanal şirketimiz var. Otobüs firması sonuçta burada. Vardiya değişim sistemi bulunacakmış. Yapay zeka sürücüleri veya bu A I sürücüler olur ya. Bunlar veya gerçek sürücüler multiplayer'da. Otobüsler durağa gelecek, kalkacak, alacaklar, gidecekler, terminalden çıkacaklar falan. Bunları planlayabiliyoruz. Yukarıda bahsetmiştim. Sürüş ve vardiyalar olacak. Bunlar planlanacak. Her tamamlanan seferden oyuncular para kazanacak. Şimdi ben şirket sahibi olarak kazanabilirim veya şoför olarak kazanabilirim. Siz gelirsiniz, çalışırsınız, kendi payınızı alırsınız o ekonomi sistemi içerisinde, online ekonomi sistemi içerisinde. Bu şekilde ilerler. Yeni otobüsler satın alabileceksiniz. Şu an sadece M A N Lions Coach var. Scania dosyaları eklenmiş olabilir. Lion City de gelebilir. Şehir içinde olabilir veya daha kısa mesafede olabilir. Her neyse, Neoplan gelecek zaten. Daha fazla otobüs olacaktır. Ve yine biliyorsunuz modlanabilir otobüsler var. Şimdi yeni oyunda daha fazla özellik olacak. Değil mi?
Yeni otobüsler satın alabiliyoruz yani. Onları kullanabiliyoruz. Otobüse şoförler atayabiliyorsunuz. Böyle böyle e, bu şu an bilinen özellikler. Yani bu multiplayer tarafının özellikleri. Evet, yani bahsettik şimdi multiplayer'dan. Genel olarak bahsetmek gerekirse bu oyun ne zaman çıkacak bil-, bilinmiyor arkadaşlar. Kapak fotoğrafı duyurulacak, teaser videosu gelecek, isim belirlenecek, işte özellikler, diğer özellikler belirlenecek. Çoğunu biliyorsunuz yine zaten. Tarih verilebilir, bir dönem verilebilir. Mesela şu an bir yılda Fernbus Simulator geliştirildi ve Gamescom'dan sonra yirmi beş Ağustos'ta çıktı. E bu yılda zaten geliştirilecek yine güncellemeler gelecek. Söz verilen özellikler var, onlar gelecek. Hem Fernbus Simulator geliştirilecek arkadaşlar, hem de bu yeni çıkacak olan otobüs simülasyonu geliştirilecek aynı anda. Şimdi şöyle bir şey olmasın yani Fernbus Simulator bırakırlar falan diğer oyuna geçerler. Öyle bir olay yok. Bu oyunu geliştirebilmeleri için zaten Fernbus Simulator'ı geliştirmek zorundalar. Niye? E, ortada bir oyun var ve yeni bir oyun motoruna geçmişsin. Bir şey bilmiyorsun falan, çalışmamışlar, hiç uğraşmamışlar. Öyle diye, diyelim şimdi. E, mecbursun zaten Fernbus Simulator'ı geliştirmeye, öğrenmek için, optimizasyonu geliştirmek için, performansı iyileştirmek için, yeni özellikler kazandırabilmek için. Bunları bahsedilen özellikler hepsi zor. Tamam multiplayer diyorsunuz ama multiplayer'de ne olacak? Aynı haritaya koy otuz tane otobüs, bin tane otobüs, dolarsınlar sürekli oraya buraya gitsinler değil mi? Yani bir önemi yok bunun. Bir anlamı yok. O yüzden bu sanal şirket sistemleri, işte bu kontrol merkezi, sesli iletişim, vardiya değişim sistemi çok önemli. Ben burada on dakikadır konuşuyorum. Hani bildiğin sanki böyle gerçek bir proje varmış gibi yani sanki öyle anlatıyoruz ama önemli. Yani sonuçta insanlar bunu takip ediyor. Para vereceksiniz, alacaksınız. altmış altı T L Fernbus Simulator fiyatı arkadaşlar. İnsanlar buna para verdiler, aldılar ama oynatamadılar bilgisayarlarında. Optimizasyon sıkıntıları var diye. E bu önemli yani. Para veriyorsunuz. E, biraz önemli bir e, konu oluyor o zaman. E, bilgiler gelecek. Zaten paylaşacağız. Yeni çıkacak oyun da Türkçe olur ama muhtemelen yani Fernbus Simulator'da biliyorsunuz çok hata yapıldı. İşte her şey geç oldu. Her şey geç geldi. Dil desteği mesela hala düzgün değil. Öyle olmaz muhtemelen. Muhtemelen diyorum, olmaz herhalde yani. Olmaması gerekiyor zaten. Ee, yeni bir bilgi geldiğinde yine siteden haberiniz olacak arkadaşlar. Takip edin. Yine e, isim açıklandıktan sonra tabii bu şekilde bir video yapabiliriz. Fernbus Simulator'a biliyorsunuz iki haftada bir güncelleme geliyor. Yeni özellikler geliyor. Yine önümüzdeki hafta bir güncelleme e, beklemiyorum ya, gelmez herhalde. Hani iki haftada bir gelmesi daha iyi olur. E, zaten işte öyle ne oluyor o zaman, işte biraz daha ilerlemiş oluyorlar. Bizim için iyi oluyor. Ekim bitecek. Ekim'den sonra Kasım öyle devam edecek. Bir sonraki geliştirici günlüğü Kasım ayında yine arkadaşlar. Kasım'ın ikinci haftası oluyor. Veya ilk haftası olur, bilemeyiz onu. Onların şeyine bağlı ama şu an galiba işte ikinci haftasında böyle ikinci haftasının salı veya perşembe günleri e, geliştirici günlükleri yayınlanacak. Böyle devam edecek.
Bakacağız, hani merakla bekliyoruz yani. Bir- Birçok oyun çıkıyor böyle, yeni oyunlar çıkıyor. Kimisi işte stüdyo tarafından yapılıyor, kimisi bağımsız bir grup tarafından yapılıyor ve daha önce hiç böyle bir işe kalkışmamışlar. Mesela R T A ekibi. R T A ekibinin oyundan da bahsedeceğiz bir ayrı videoda. O da biraz ilerlesin, ondan da bahsedeceğiz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.